Hey, ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Hey, ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Hey, ne oluyor sana kızım, öl demeler yaptın insta'dan bana göndermeler. Bıraktığımda bana dön demeler, dön demeler, bana dön demeler. Senin unuttum ismini neydi ya? Bana neydi ya? Benim kızların hepsi de Barbie ya. Baba çok harbi ya. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın. Tamam tamam tamam. Canım beni gerçekten yanlış anladın.